Merhabalar, ben Karel. Karel'in mutfağına hoş geldiniz. Bir bölümü daha karşınızdayım. En son ne yapmıştık? Çok uzun zaman önce yaptığımız için. Muz ekmek, değil mi? Ye, ye, ye. Öyle bir şey yapmıştık. <laughs> Daha sonra un kurabiyesi yapmıştık. Şimdi de ratatouille yapacağız. Bu ratatouille animasyon Pixar film, Pixar'dı galiba, Disney Pixar. Oradaki meşhur, çok güzel görünen ratatouille yapacağız. İlk defa yapacağım. Beraber yapalım diye düşündüm. Tarifi kaydetmiştim. Şimdi ihtiyacımız olan şeyler bir patates, bir yeşil kabak, bir patlıcan, bir domates. Sebzeleri için, sosu için. Benim bu kadar çok yemeğim var mı sebzem? Vardır herhalde. <gasps> Domatesim yok. Aa, bir şey olmaz, az domatesle yaparız. Sosu için 2 adet köz kapya biber. Ben közledim. Burada közledim, şeylerini soyacağım. Kabuğunu. Bu arada evde biber vesaire nasıl közlenir ya da patlıcan diyenler için şey yapıyorum ben. Yıkadıktan sonra iyice kurulayıp daha sonra ocağa koyuyorum bir tavanın içine. Çok kısık ateşte tavanın da kapağını kapatarak bekletiyorum. Daha sonra böyle oluyor. 2 adet köz kapya biber, 1 adet soğan, 3 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 4 adet domates. Evet. Soğan ve sarımsağı doğrayacağım ve zeytinyağında soteleyeceğim. Okey, yaparız. Patates de çıkartayım, aynı yerdeler. Çünkü bir patates mi? Çok azmış ya. Bir patates gözüme çok az göründü. Çünkü patates muhteşem bir şey. <laughs> Sarımsak. Ben sarımsak severim. Bir saniye. Ne kadardı? Ben yani bunun hepsini yapayım ya. Bu ama şey olmuş, bozulmuş olabilir. Bu biraz çürümüştür, bunu kullanmayacağım. Bu da çok küçük ya. Niye bu kadar küçük sarımsak olur ya? İşkence resmen. Geçenki videomda süzme yoğurda yaptığım büyük şey geldi aklıma. Çok sinirlenmiştim süzme yoğurda. Çünkü poşette süzme yoğurda sinirleniyorum. Kutuda benim için okey. Süzme yoğurt çok güzel bir şey. Ama poşette hayır yani. Bu kimin aklına geldiyse öyle bir şey yok, olamaz. Mümkün değil benim için. Bir soğan. 4 tane domatesim var. Şimdi tamam, domateslerim burada. Soğan doğrayalım. Şöyle bir şey uzun zaman önce görmüştüm. Soğanı keserken eğer su tutarsanız soğana ağlatmıyormuş. Çünkü soğandaki bir madde açığa çıkarken sıvıya doğru gidiyormuş. Nerede su varsa, sıvı varsa, nem varsa oraya gidiyormuş. En yakın şey de sanırım gözlerimizde olduğu için <laughs> öyle diye gördüm, duydum, dinledim, okudum.
Bu tencereleri Ikea'dan almıştım. Çok gereksiz bir bilgi olabilir ama bir anda aklıma <laughs> geldi. Gözlerim şey oldu, yeterince su koymamış olabilir mi veya bilgi yanlış. Kaç tane sarımsak diyordu? Ben istediğim kadar koysam olur diye düşünüyorum. Ah. Soteleyip geliyorum. Şimdi sotelenmiş soğanları ve sarımsakları blender'a koydum. Aynı zamanda domateslerin kabuğunu soyup daha sonra onları da blender'a koydum. Şimdi şey yapmam gerekiyor. Sebzeleri ince ince doğramam gerekiyor. Ve kapya biberleri blender'a koymam gerekiyor. Blender'a başka bir şey koyacak mıyım? Kapya biber, pişmiş soğan, sarımsak, kabuğu soyulmuş domatesler ve baharatlar. Baharatlar 1 çay kaşığı kekik, biberiye, tuz ve karabiber. Ben kafama göre koyacağım. Şöyle bir baharatım var. Bundan koymak istiyorum. İtalyan baharat karışımı. Bunun içinde fesleğen, sarımsak granül, soğan granül, tatlı pul biber, zahter, mercan köşk, reyhan, biberiye ve kekik var. Bitti. Şöyle bir şey oldu. Tamam. Böyle bir şey oldu. Biraz fazla oldu. Ben bu kadar mı yapacağım bilmiyorum. Soru işareti. <laughs> Aa, şey açık kalmış. Ses geliyordur size çok. Özür dilerim. Tamam. Kesme doğrama işlerinde çok iyi değilim. O yüzden tekrar söyleyeyim yani bu iğrenç doğramalarıma falan laf etmezseniz <laughs> sevinirim. İyi olmadığını biliyorum. Şimdi şu göstereceğim ne kalınlıkta kestiğimi. Şu kalınlıkta kesiyorum. Yani bence okey. Aa, şey yapacağım. Bir tane buna uygun kap bulmam lazım. Çok buna tam uygun bir tane aslında borcamım var. Şey olarak umarım uyar. Boyut olarak. Bu doğradıklarımızı galiba sıra sıra koyacağız. Yani bir patlıcan, bir kabak, bir domates. Bir patlıcan, bir kabak, bir domates falan gibi. Ben hepsini önce bir doğruyorum. Mümkün olduğu kadar ince bir şekilde. Bundan sonra sırada patates ve domates var. Bu arada en sonunda 200 derece fırında 1 saat pişireceğiz. Hemen ayarlayalım. Aa, yağlı kağıtla yapacakmışız. Ama neden? Bence gerek yok. Bir de ortasına delik açılır diyor yağlı kağıdın. Neden? Yani ben yağlı kağıt kullanmak istemiyorum. Siz tarife uyup kullanabilirsiniz. Ben sorumluluğu kabul ederek yağlı kağıt kullanmayacağım. Ama borcamımı yağlayacağım. Sadece şimdi patates kaldı. Sonra dizeceğiz. Çok heyecanlıyım. Ay dur. Ah!
Bana karşı ayaklanıyorlar. Şimdi dizip hemen nasıl dizdiğimi göstereceğim size. Ama bunların boyutları o kadar farklı ki mesela kabağım minicik, domatesim kocaman. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse diziyorum ben. Bir tane daha patates doğrayıp başka bir borcama tekrar dizeceğim. Patatesim çünkü az kaldı. Ya da bir saniye. Bir doğramayayım. Bir galyana gelmeyeyim, gaza gelmeyeyim bir saniye. Bir tane daha, bu artık yuvarlak bir şey değil. Yapacak bir şey yok. Bunu da silelim. Dizmeye tekrar. Bu arada önceki şöyle oldu. Görünüyordur umarım. Yani güzel oldu. Kaymasın diye. Aa, hayır! Aa, buna da zeytinyağı koyalım biraz. Bu zeytinyağını yeni açacağım. Patlıcan, kabak, patates. Böyle. Ya ben bir şey diyeyim mi? Galiba ikinci kat çıkacağım ben buna. Çünkü borcam dayandıramam yani. Sürekli şey yapmam gerekirse. İkinci katı çıkıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Önceden özene özene işte sıralı sıralı koyuyordum ya, artık öyle bir sıra mevcut değil. Yani ne yapalım? Hayat bizi buraya getirdiyse böyle devam edeceğiz sonuçta. Oha! Bunu kullanmayacağım ya. Çok kalın. Her yer sanki patlıcan oldu gibi hissediyorum şu an ikinci katta. İkinci kaçak katımıza çıktık. Şöyle. Şeye bakacağım. Sadece tarife bakarak olmadı. Yazmıyor yani o sosla ne yapmam gerektiği. Pişirmeden önce mi koyacağım, sonra mı koyacağım, o yazmadığı için Instagram sayfasına gidiyorum. Bu arada bu siz de bakabilirsiniz. Bunu şeyden gördüm. Karşıma Reels çıkmıştı. Diyetisyen Ezgi Sena diye birinin tarifi. dyt.ezgisena. Siz de açıp bakabilirsiniz oradan. Aa, ama bu yazmıyor ki şeyde. Ne yaptı biliyor musunuz? Bu şeyleri dizmeden önce sosu döktü. Sosun üstüne bir yatak. Yani sosu yatak yaptı, üstüne sebzeleri koydu. Ben sadece açıklama kısmını ekran görüntüsünü almıştım açıklama kısmının. Orada da böyle bir şey yazmıyordu ama videoda bunu göstermiş. Ben de artık üstüne dolaştıracağım. Yapacak hiçbir şey yok. Ben çok bir fark olacağını düşünmüyorum. Sosum burada.
Siz tabii yine yatak olarak yapın yani nasıl dendiyse. Sosum da biraz... Tamam. Uy! Sosum katılaşmış biraz. Şöyle şekilsiz bir şey oldu. Ama bence pişince ay tadı çok güzel olacak. Yağlı kağıdın nereye koyulduğunu yazmamış. Sadece delik açılır demiş. Ama sosun dibine koyulduğunu yazmış. Ben onu okumamışım. Neyse bence sorun olmayacak. Ya her şeyi zaten farklı yaptım. Tamam, şimdi 1 saat pişecek. 1 saat sonra burada görüşürüz. Merhaba, geldim. Hava artık karardığı için ışıkları ya açtım. Birazcık şey olabilir o yüzden. Farklı veya bilmiyorum. Tepeden ışıklandırma olduğu için belki kötü olabilir. Bilemedim şu an. Doğal ışık değil sonuçta. Ama 1 saat geçti. Şimdi şeyi kapatacağım, fırını ve bakacağız. Bayağı güzel görünüyor. Diğerini de çıkartıyorum. Bu da şöyle. <gasps> İyiyim. Yani bence gayet güzel görünüyor. Güzel kokuyor. Tabii Ratatouille'un normal o klasik imzası olan o dizilim şekli sosun altında kaldığı için benim hatamdan <laughs> dolayı tam olarak aynı görünmüyor. Ama çok güzel olduğuna eminim. Şimdi bakamam, çok sıcak. Bir 10 dakika 15 dakika soğumasına izin verip tadına bakacağım. Sonra size söyleyeceğim nasıl olmuş. Tabağa koydum. Tabağı ters çevirerek koydum ki aslında olması gereken gibi olsun. Sos altta kalsın, şeyler üstte olsun diye. Denemelisiniz. Bayağı güzel. Zor da değildi. Yönergeleri iyi takip edin. Benim gibi yanlış yapmayın. Ama yine de çok güzel bence. Bu şekilde. Biraz daha yiyeceğim. Sosu o kadar güzel ki. Çok güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki Karel'in Mutfağı bölümü için hangi yemeği yapayım, nasıl bir tatlı yapayım vesaire gibi fikir verebilirseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.